Fieldtechno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arınç. Bugün sizlerle beraber Jabra markasına ait olan kulaküstü kulaklıklardan birisi Jabra Move Style Edition modelini sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle kutumuzun ön kısmında e, desenlerinin bulunduğu, arka kısmında da yine on dört saatlik bir batarya, üç buçuk milimetrelik bir e, jack girişi, yani A U X olarak adlandırabildiğimiz bağlantı girişi ve on iki günde herhangi bir şekilde kullanmadan e, şarjının gittiğini söyleyebiliyoruz. Altta şöyle bantları var arkadaşlar. Bantları kaldırdığınızda kutumuzu çıkarabiliyoruz. Ve burada bir de arkadaşlar büyük ihtimalle bu garanti belgesi. Şöyle e, göstereyim. Garanti belgesi fatura tarihi itibariyle iki yıllık olduğunu söyleyebiliriz. E, elektronik ürünlerin çoğunda olduğu gibi burada da benzer fiyatlandırma var. Burada yeni bir kutu karşımıza çıkıyor. Yine e, Jabra'nın kendi standart sarı renginden bir kutu çıkıyor. İki tane kutumuz oldu. Şöyle bir kenara koyalım arkadaşlar. Ve tabii ki e, ürünümüzün kendisi arkadaşlar. Şöyle e, kutusundan çıkarmak istiyorum sizlerle beraber. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Yine fotoğrafları biz size ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve bir adet de kutu bulunmakta. Ve bunun dışında herhangi bir e, içerik bulunmuyor arkadaşlar. Garanti belgesi. Burada da büyük ihtimalle kullanım kılavuzu, başlangıç kiti tarzı şeyler vardır. İlk olarak bir kağıt çıktı arkadaşlar. Burada e, kulaklığı nasıl kullanacağınız ya farklı dillerde yazılmış bir e, şey bulunmakta. Burada da başlangıç kiti olarak veya kullanım kılavuzu olarak adlandırabileceğimiz bir e, kağıt parçası daha olduğunu söyleyebilirim. Yine farklı farklı dillere çevrilmiş. Bunları zaten ben size açıklayacağım için tek tek hani okumanın bir anlamı yok. Zaten e, çoğunuzun da okuduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ben yıllardır ürün alırım. Hiçbirini okumadım açıkçası. Ve burada e, garip bir ürünle karşılaşıyoruz. Bir A U X kablosu çıkıyor. Şöyle bir kenara bırakalım. Ve e, beş wattlık bir U S B, micro U S B olarak adlandırabileceğimiz şarj girişi. Ancak bunu biraz uzun yapmışlar. bir bir buçuk metre var herhalde. Yani gerçekten bu biraz mantıklı bir hareket olmuş. Çoğu kulaklık firması özellikle kulaküstü kulaklara küçücük, yani yirmi santimlik böyle on yirmi santim, on santimlik bir kablo koyuyorlar. Hiçbir anlamı yok. Nasıl takacaksın? Yerde duruyor vesaire vesaire. Uzun bir kablo olması bence gerçekten başarılı olmuş. Gelelim kulaklığımıza arkadaşlar. <clears throat> Şöyle yan kısmı Biraz daha sert plastikten, geçiş kısmındaki daha koyu bir krem rengi olarak metalden ve üstünde tamamen yüzde yüz pamuk olarak adlandırabileceğimiz bir kısım bulunmakta. Buranın çok çabuk tozlandığını ve kirlendiğini söylüyor arkadaşlar kullanıcılar. Ben birazcık kurcaladım ama hani herhangi bir problem yaratmadığını söyleyebilirim. Ve tabii ki kulak içi kısımlarımızda elastik plastomer deriye benzer bir yapı olduğunu belirtebilirim. Şöyle kutumuzu da kaldırmak istiyorum. Şarj aleti, A U X kablomuz kalabilir. Ürünümüz arkadaşlar yüz on beş gram ağırlığında olduğunu söyleyebiliriz. Bunun beraberinde de doksan beş desibellik bir hassasiyet var ve tabii ki özellik olarak fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle kendi klasmanı için. Bunlar dışında e, özellik olarak bakacağımız çok ekstra detaylar bulunmamakta. yirmi hertz'e yirmi kilohertz olarak adlandırabileceğimiz aralıkta bulunan, aynı zamanda da e, kutumuzun üstünde de belirtiyor on üç buçuk saatlik bir şarj ömrü verilmiş. Ancak internetteki verilere göre on iki saatlik bir veri olduğunu söyleyebiliriz. Aktif kullanımda yüz yirmi dakikada da tamamen şarj olduğunu bu görmüş olduğunuz kulaklığın söyleyebiliriz. Tabii ki fabrika verilerine göre biz tamamen e, geldiğinde şarja takmıştık. iki saat, iki buçuk saat kadar kaldı ve e, şarj girişimizi sağladık. Yan kısımlarında A U X, e, ses azaltma, arttırma, durdurma ve burada e, birazcık daha bu tarz kulaklıklardan garipsenen, gerçi Jabra firmasının çok eskiden beri kullandığı standart bir prosedür olan orta kısımda bu görmüş olduğunuz cihaz çalışıyor. Aşağı indirdiğinizde kapanıyor ve en yukarı birazcık bastırdığınızda üç saniye kadar mavi ışık yanıyor ve mavi ışıkta Bluetooth bağlantısını açtığınız anlamına geldiğini söyleyebiliriz. Şöyle bir kafama takmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle sizlere de net bir şekilde gör-, göstermek isterim açıkçası. Yine görsel olarak biraz daha ekleyebiliriz. Arkadaşlar benim kulaklığım birazcık küçük geldi aslında. Eğer sizin de kafanız benimki gibi büyükse bazı böyle problemler yaşayabiliyorsunuz. Kulaklarımı da tam kapattığını söyleyemem açıkçası. Ancak biraz daha performans üzerine kurulu bu tarz kulaklıkların ya tamamını kapatan veya kulaküstü dediğimiz standart olarak kulağınızın boyutlarına yakın olarak bu görmüş olduğunuz kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Bana sorarsanız daha çok daha küçük kafa yapılarına sahip olan kişiler için yapıldığını söyleyebilirim. Özellikle kulaklık kısımları bana çok küçük geldi. Yani daha önce kanalımızda da beş yüz on B T, J B L firmasına ait onu incelemiştik. Onda da böyle bir problem yaşadığınızı söyleyebiliriz. Dediğim gibi e, teknik aksamı olarak gerçekten başarılı bir ürün olduğu söyleniyor. Şimdi isterseniz bu cümlelerimle beraber e, bu görmüş olduğunuz ürünü Bluetooth yardımıyla ve A U X kablosu yardımıyla bir bağlantımızı gerçekleştirelim ve deneyimlerimizi sizlere sunalım. Ancak deneyimleme kısmına geçmeden önce arkadaşlar bizlere destek olmak adına aşağı kısımdan kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar, şimdi e, ilk olarak tabii ki kulaklığımızı kulağıma geçirdim arkadaşlar. Bluetooth bağlantısından önce açıkçası benim yapmak istediğim bu görmüş olduğunuz e, A U X kablolarını denemek. Bazı garip yorumlarla karşılaştık bu konuda arkadaşlar. Şimdi sizlere açıklayacağım. Bağlantımızı gerçekleştirdik. Kablo birazcık karışmış ama olsun. Şu an açacağım. Bir müzik açalım. Bakalım ne tarz bir performans alacağız. Söylenildiği gibi problemler var mı? Şimdi ben e, arkadaşlar internette okuduğum şeyden birazcık bahsetmek istiyorum. E, bu görmüş olduğunuz kabloyu kullandığınızda birazcık performans düşüşü oldu. Hatta afaki olarak çok belirgin farklılıklar yarattığı söylenmişti. Ancak ben öyle bir problem yaşamadım. Şimdi kabloyu bir de ters takmak istiyorum. Acaba öyle absürt bir şeyden dolayı olabilir mi? Hayır. Gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bu görmüş olduğunuz A U X kablosu ile bu görmüş olduğunuz kulaklığın arkadaşlar. Arkadaşlar aynı zamanda kulaklığımızın yedi yüz T L'lik bir fiyat bandı aralığında olduğunu da söylemek isterim. Ancak altı yüz ile sekiz yüz T L fiyat bandı aralığında olduğunu söylemek daha mümkün. Bunun sebebi de bu görmüş olduğunuz kulaklığın e, internette çok yüksek stoklarda veya satıcıların çok fazla elinde bulunan bir kulaklık olmaması dolayısıyla diyebilirim. Bundan bir buçuk iki ay önce yaklaşık dört yüz lira olan bu kulaklık için şu an yedi yüz lira bir fiyat biçiyor. Tabii ki e, belirgin artışlar yaşanmakta, dolar kuru, yaşantı vesaire gibi koşullardan dolayı bunların hepimiz farkındayız. Aynı zamanda şu an e, Bluetooth'umuzu da aktif hale getirdim. Bluetooth bağlantımızı gerçekleştireceğim. E, Jabra Move e, Style Edition ve bir nokta sıfır sıfır olarak adlandırılmış bir Bluetooth sistemi bulunmakta. Bu bağlantıyı gerçekleştirdiğinizde bağlanabiliyorsunuz. Ancak bu ürünün dört nokta sıfırlık bir Bluetooth desteği bulunmakta. Yeni nesil bir Bluetooth desteği olmadığını söyleyebilirim. Ancak zaten bu görmüş olduğunuz kulaklık yaklaşık iki senedir bu piyasada olan bir kulaklık olduğunu belirtebilirim. Şimdi Bluetooth bağlantısıyla denemek istiyorum arkadaşlar. İzninizle bir otuz saniye kadar e, müzik dinlemek istiyorum. Evet arkadaşlar, e, kulaklığımızı bir de Bluetooth modunda denedik. Bazı arkadaşların yaşadığı e, problemi yaşamadığımı söyleyebilirim. Bazılarının A U X girişleri ve telefonlarıyla alakalı bazı problemler olmakta veya e, tam olarak kabloyu takmıyorsunuz vesaire gibi problemden dolayı olmuş olabilir. Ancak yüzde onluk kısım bu e, durumdan rahatsız olduğu için ben özellikle denemek istedim.
E, kulaklık performansı ile Bluetooth performansı arasında çok bir fark olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ancak tabii ki A U X kablosu sayesinde, bu görmüş olduğunuz kendine ait kablo sayesinde biraz daha yüksek performanslarda müzik dinleme imkanı sizlere sunduğunu söyleyebilirim. Ve tabii ki Jabra firmasının kendine ait müzik uygulaması da bulunmakta. Orada yine ses ayarlarını yapabildiğiniz, kulaklık ayarlarını yapabildiğiniz bir e, uygulama mevcut. Bu uygulamayı da yine yan kısma ekleyeceğim. Hani bu tarz Jabra firmasının bir ürünü kullanıyorsanız e, elbette ki sizlere yardımcı olmak adına birçok detay bulunmakta. Jabra firması arkadaşlar son e, bir, bir buçuk senelik e, kısımda çok öne çıkan ve fiyat performans ürünleriyle bizlere e, biraz daha göz alıcı özellikleriyle çarpan bir kulaklık çeşidi, kulaklık markası olduğunu söyleyebilirim. Biz daha önce konuşma kulaklığı veya iş kulaklığı olarak adlandırdığımız kulaklık tiplerinden Jabra Talk beş ve Jabra Talk on beş diye hatırlıyorum sanırsam. Yine bu üst kısma ekleyeceğim arkadaşlar. İki adet kulaklık incelemiştik Jabra firmasına ait. Bunlar daha çok iş üzerinde kulağınıza taktığınızda araba kullanırken gibi e, imkanlarda sizleri öne çıkaracak kulaklık tipiydi. Ancak bu görmüş olduğunuz tamamen müzik dinlemek ve gerçekten kaliteli ses performansları sunmak için tasarlanmış bir kulaklık olduğunu söyleyebiliriz. Ekstra arkadaşlar söyleyecek bir e, durum yok. Dediğim gibi on üç buçuk saatlik bir e, ortalama veri mevcut. on iki saat ideal olarak hem internette belirtilmiş hem de bizlerin e, kullanıcıların bizlere sunduğu süreç diyebilirim. on iki saat gerçekten başarılı. iki saatte tamamen şarj olması da e, bizleri memnun ettiğini söyleyebiliriz. Bunun beraberinde de dediğim gibi doksan beş desibellik bir hassasiyette hem yüksek ses seviyelerine çıktığında net ve kaliteli müzik dinleyebileceğiniz bir kulaklık anlamına geldiğini söyleyebilirim. Dilerseniz bu cümlelerimle beraber de videomuzun son kısmıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz kulaküstü kulaklıklardan birisi Jabra Move Style Edition modelini sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceledik. Bu görmüş olduğunuz ürünün hem dış özellikleri hem de kullanım performansları hakkında sizlere elimden geldiğince, dilimin döndüğünce bu görmüş olduğunuz ürünü tanıtmaya çalıştım. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, aynı zamanda bizlere destek olmak adına yorumlar kısmından düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.